Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 49 günde TYT Türkçe kampına bomba gibi devam ediyoruz. Her sene olduğu gibi inşallah bu sene de bu kamp bizi uçuracak, çok güzel yerlere getirecek, çok güzel netler yaptıracak. İçimiz rahat olsun. Şimdi 16. güne geçeceğiz ama 16. günde yazım kuralları var. 16 ve 17, 2 günlük bomba bir yazım kuralı videosu bizi bekliyor. Yarın pazar. Doğal olarak ara vereceğiz. Yani yazım kuralları 1 diyeceğiz. Sonrasında ara vereceğiz. Dedim ki yazım kuralları bölünmesin. Onu pazartesi salı beraber hemen arda arda atmış olalım. Bugün güzel bir soru çözümü yapalım. Haydi. O zaman bugün şöyle sağlam bir karma soru çözümü yapalım da ne öğrendik ne yaptık bir görelim. Kendinizi bir test edin bakalım. Haydi başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz geldi arkadaşlar. İlk sorumuz bir yapı sorusu. İfadelerden, şıklardan bize kendini söylüyor, ele veriyor. Söylenemez diye sormuş. Bir bakalım tek tek şıklardan gidelim, bulalım. Acelemiz yok, hakkını vere vere gidelim. Ne diyor? Yansımadan türemiş bir sözcüğe yer verilmiştir. Yansımadan türemiş derken ya fıs yansıma ya da bunu fısıl diye alabilirsin. Fısıltı yansımadan türemiş sözcük değil mi? Horul horul dersin, horul yansımadır. Horuldadı dersin, horuldamak yansımadan türemiştir. Tamam, yapım eki alacak yansıma sözcük. Bunu söylüyor yani. O zaman haydi bakalım. Küçücük bir odada, alanda fısıltı olarak vallahi görmedim. Vallahi görmedim. Yemin ediyorum görmedim. Yansımadan türemiş sözcük fısıltı ifadesi değil mi? Aman dikkat. Peki. Birleşik eylem kullanılmıştır. Birleşik eylem biliyorsunuz. Ya anlamca kaynaşmış birleşik olacak. Yani deyim bulacaksınız. Ya kurallı birleşik olacak. Ebilmek, ivermek gibi ya da etmek, olmak, kılmakla yani yardımcı eylemle kurulmuş birleşik eylem olacak. Yalnız uyuyorsun, daha yeni başladık. Neyin peşindeyiz? Haydi adam akıllı uyanalım, şöyle bir kendimize gelelim. Küçücük bir alanda fısıltı olarak devam etti. Devam etmek, etmek, olmak, kılmak, eylemek. Yani yardımcı eylemle kurulan birleşik eylem var. Bu da tamam. Sadece çekim eki alan bir sözcük vardır diyor. Şöyle hızla bir göz atıyoruz etrafa. Alanda, alan, alan kelimesine daha D'ye gelmiş. Doğru. Sadece çekim eki alan bir sözcük var. Bulunma durum eki vardır. Alanda derken daha D bulunma durum eki. İyelik eki demiş. Yani başına benim, senin, onun getirip de bir bulabileceğim ek var diyor. Küçücük bir alanda fısıltı olarak devam etti. Konuşmalar oradakileri bir hayli germişti. Oradakiler derken larlar çokluk ı, i belirtme haleki, yani onun oradakileri ya da onların oradakileri diyemiyorum. Larıları alamıyorum. Doğal olarak elimizde iyelik eki kalmamış. Tamamdır hocam. Doğru cevap Edirne olacak. Gidelim bir diğer soruya. Evet, geldik ikinci sorumuza. Bir ses bilgisi sorusu. Bu parçadaki numaradan bir sözcüklerden hangisinde ünsüz benzeşmesi yani sertleşmesi yoktur diyor. Ünsüz benzeşmesinin üçüncü bir adı var. Hadi bir düşünün bakalım, bulabilecek misiniz, hatırlayabilecek misiniz? Ünsüz benzeşmesinin üçüncü adı ünsüz uyumu biliyorsunuz. Aman dikkat. Peki bakalım. Seçkin. Ne yapıyorduk? Önce kelime kökünü alıyoruz. Kelimenin kökü seçmek. Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzlerden hangisi var? Ç var değil mi? Evet, süper var. Onlardan biri var. Peki sonraki ek. Ç, T ya da K ile mi başlamış? Evet. K ile başlamış. Seçkin olmuş. O zaman burada benzeşme var.
Ciltçi, cilt, T, fıstıkçı Şahap'ın T'si. Sonrasında Ç ile başlayan, ÇTK'den biriyle başlayan bir ek var mı? Var. O zaman benzeşme var. Çocukcağız, çocuk ifadesi fıstıkçı Şahap'ın K'siyle bitmiş. Tamamdır. Sonraki ek neyle başlıyor? ÇTK'den biriyle başlıyor mu? Hayır. Doğal olarak burada benzeşme yoktur. Süper. Coşku, coşmak kelime kökü fıstıkçı Şahap'ın Ş'siyle bitmiş. Sonra ÇTK'den biriyle başlayan bir ek geliyor mu? Geliyor. O zaman benzeşme var. Hevesten, heves kelimesinin kökü ya da hevesten kelimesinin kökü heves. Tamamdır hocam. Fıstıkçı Şahap'ın S'siyle bitiyor. Süpersin. Sonrasındaki ek fıstıkçı Şahap'tan birisinin başlıyor. Evet hocam. O zaman burada bir benzeşme söz konusu. Tamamdır hocam. Çat çat gittik. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Ses bilgi sorularının da en güzeliydi. Rahatıydı. Bize çok şey kattı. Hadi gidelim bir diğer soruya, bir başka konuya. Oba, sorumuz geldi hocam. Bir tamlama sorusu. Hangisinde tamlayanı yani ilk sözcüğü sıfat tamlamasından oluşan bir ad tamlaması vardır? Yani sen masanın örtüsü gibi bir tamlama bul. O masanın kısmı var ya, tamlayan kısmı, orası da bir sıfat tamlaması olsun. Mesela güzel masanın örtüsü gibi olsun diyor. Bir bakalım. Şarkıların insanlara bir şeyler fısıldadığını iyi bir dinleyici söyleyebilir. Genişletilmiş baskının içindeki yerde güzel. Şimdi oldu. Seri okuma yapıyorum ki masanın örtüsü gibi bir tamlama bulabilecek miyim? Burada yakaladım. Baskının içindeki diyor. Baskının içi. Tamlayan burası, tamlanan burası. Nasıl baskı? Genişletilmiş baskı. Ha, tamlayan kısmı genişletilmiş baskı. Yani bir sıfat tamlaması, tamlanan da burası. O zaman burası bir isim tamlaması, tamlayanı sıfat tamlaması olan. Doğru cevap kesinlikle Bursa. Bu tarz görüntülere hazır olun. Lütfen didik didik etmeyin. Seri okumalarla önce bir isim tamlamasını yakalayın. Sonra tamlayanı sıfat tamlaması mı değil mi ona bakarsınız. O zaman bir bakalım adına da bir şey var mıydı tehlikeli? Şarkıların insanlara bir şeyler fısıldadığını. Şarkıların fısıldadığı. Güzel. Burada bir isim tamlaması var. Ama tamlayanımız yani şarkıların ifadesi sıfat tamlamasından oluşmuyor. Ceyhan'a bakıyorum. Sevilen sanatçılar konserin ortasında. Konserin ortası. Evet, burası bir isim tamlaması, süper. Ama nasıl konser? Bir tamlaması, sıfat tamlaması yok. Tiyatro binası bir isim tamlaması ama tiyatro yani tamlayan kısmı sıfat tamlaması değil. Tiyatro binasının içi diyor. Burada bir zincirleme isim tamlaması var. Binasının içi bir isim tamlaması. Doğru. Binasının ifadesi bir tamlayan, güzel. Hatta tiyatro binasının burada bir tamlama var ama o isim tamlaması. Yani nasıl binasının tiyatro, o bir sıfat tamlaması değil. Neyin binasının? Tiyatro binasının, değil mi? Tiyatronun binasının, ne binasının? Doğal olarak sorduğumuz sorular bize isim tamlamasını bulduruyor. Tiyatro binasının ifadesi bir isim tamlamasıdır. Kısacası D seçeneği çok iyi bir seçenek olmuş. Burada tamlayanı isim tamlaması olan bir isim tamlaması var. Ama bizden tamlayanı sıfat tamlaması olan bir isim tamlaması isteniyor. Oyunun yarısında, oyunun yarısı, evet burası bir isim tamlaması ama oyunun ifadesi yani tamlayanımız bir sıfat tamlaması değil. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak.
Evet, bir başka soru sıfat sorusu. Bu parçada aşağıdaki hangisi yoktur diye sormuş. Hemen mikrofonumuzu şöyle yaklaştıralım. Hakkını verelim hocam. Asıl sayı, sıra sayı, üleştirme sayı, kesir sayı, işaret sıfatı. Bayağı sayı sıfatlarını bulduran bir soru belli ki. Hadi başlayalım. Başarı yüzdesi düşük bir öğrenciyken başarı yüzdesi düşük bir öğrenci. Güzel, nasıl sorusunun cevabı bir anda zirveye oynadı. %1 ihtimal verilen kazanma oranı. Kaçta kaç ihtimal? %1 ihtimal. Burası kesir sayı sıfatının net görüntüsüdür. Kaçta kaçı değil. Sorumuz kaçta kaç. Mesela %1'i deseydi o kesir sayı sıfatı olamazdı. Bütün mesele bu. Bu soru çözümlerini işte bunun için yapıyoruz. Bu tarz detayları hatırlatalım diye. Peki devam. Başka neler var? Kendi çabalarımla %100'e çektim. Bir gün bile durmadan, dinlenmeden çalıştım. Bir gün, iki gün, üç gün, bir yerine iki getirebiliyorsanız, bakın bir yerine iki getirebiliyorsanız o sayı sıfatıdır. Bir gün bile durmadan, iki gün bile durmadan, evet bir gün, iki gün, üç gün demek onun asıl sayı sıfatı olduğunu söyler demiştik. Devam. Birinci yılımda, kaçıncı yıl? Birinci yıl. Sıra sayı sıfatını net bir şekilde görebiliyoruz. Sınıfa ikişer ikişer girdiğimiz anı ikişer ikişer ifadesi her ne kadar bir üleştirme, paylaştırma gibi görünse de, yani ar er eki barındırıyor olsa da burada girmek eylemi var. Bakın ikişer ikişer girdiğimiz diyor. Girmek eylemi. Ha, eylemin önündeyse biz nasıl sorusunun cevabına ne diyorduk? Zarf diyorduk. İsmin önündeyse nasıl sorusunun cevabı sıfat olur. Doğal olarak burada ikişer ikişer zarftır, sıfat değildir. Ama bir devam edelim bakalım başka neler var. Anı hatırladım da bugünlere nasıl geldiğimizi düşündüm. O zamanlar, hangi zamanlar? O zamanlar. Bu da bariz bir işaret sıfatıdır. Doğal olarak üleştirme sayı sıfatı yoktur. Çok güzel bir dikkat, çok önemli bir uyarı. Lütfen cepte kalsın. Hadi devam. Evet, bir diğer sorumuz. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde zarf fiil kullanılmıştır diyor. Evet, zarf fiil kullanılmıştır. Serince bir yer ve hülyalara dalmaya müsait bir çim demiş. Serince de sıkıntı yok herhalde, orada sermekten ince ince demeyeceğiz. O kadar değil. Dikkat. Yanında, ha, elindeki örtüyü yere serince deseydi o olurdu işte. Ne zaman? Serince, o zaman kabul ederdik. Yanında kalınca bir ansiklopediyle geldi ve ince ansiklopedilerle karşılaştırdı diyor. Kalınca bir ansiklopedi derken ince inceyi asla zarf fiil kabul etmiyoruz. Ha, bizim evde kalınca derse olurdu değil mi? Ama kalınca ansiklopedi diyor. Nasıl ansiklopedi? Kalınca. Kelimenin kökü kalın. Burada CC eki var. Yapma. İnce ince yok. Hızlı çözeceğim diye hızlı hızlı kelimelere gitme. Cümleyi mutlaka oku, dil bilgisini özellikle. Paragrafta zaten okumayacağız. Onunla yapılan görüşmeden birçok not aldım. Bir görüşme yapılmış. Ondan, danden ayrılma. Oradaki madan medeni kabul etmiyoruz. Danden ayrılma o. İp ve ince bir çıtayla uçurtma yapmak istediğini <laughs> söyledi. Süper. İp ince kelimesine gönderme yapılmış. Yani ince inceye gönderme yapılmış. İp ipe gönderme yapılmış. Yani Cevap Edirne olacak belli ki. 5 kaldı sadece ama şu aşamaları geçen öğrenci zaten zarf fiilde hata yapmaz ya. Soru kaçırmaz fiilimsi de o kadar söyleyeyim. Bütün tuzaklar kurulmuş yani. Uğraştığı zaman bir şeyler başarırcasına mutlu olduğunu gördü. Nasıl mutlu olmak? Mutlu olmak kalıp biliyorsunuz. Nasıl mutlu olduğunu görmüş. Başarırcasına mutlu olmak değil mi? Casına cesine zarf fiildir. Zarf fiilin çok az kullanılan örneğidir. Hani bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor diyoruz ya. Onun dışında çok da demiyoruz bir şey. Yani casına cesineyi çok nadir kullanıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. Evet, bir öge sorusuyla karşınızdayız. Ne diyor? Aşağıdakilerin hangisinde bu cümlenin öge dizilişi verilmiştir? Hemen bakalım. Doğru bir tercih. Gelecek hayatınızın şekillenmesinde ve yaşamınızın istediğiniz gibi devam etmesinde her zaman birinci adım olmuştur. Şimdi doğru tercih dedikten sonra cümleye devam ettiğinizde aslında oranın işi yapan olduğunu görüyorsunuz. Yani özne olduğunu hissediyorsunuz. Özneyle başlayacağını az çok oradan kestirmemiz mümkün. Yüklemi bulduk. Olmuştur. Eyvallah. Ne olmuştur hocam? Olan ne? Öncelikle bu işi yapanı söylemek lazım. Doğru tercih. Peki sonrasında hocam nerede? Vesaire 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 de etmesinde neyde demek daha hoş olabilir sanki. Özneden sonra dolaylı tümlecin geleceğini şurayı çok rahat anlıyorsunuz. Ne zaman? Her zaman demiş, eyvallah. O da bariz bir zarf tümleci. Ne olmuştur hocam? Birinci adım. O da belirtisiz nesne olacak. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. Doğru tercih tamam. Gelecek hayatınızın şekillenmesinde ve yaşamınızın istediğiniz gibi devam etmesinde neyde, nerede? Evet tamam. Dolaylı tümleci soruyor. Her zaman tamam eyvallah. Birinci adım eyvallah olmuştur. Tamamdır, hiçbir sıkıntımız yok. Doğru cevabımız kesinlikle Edirne olacak. Bizi tehlikeye sokan Adana'da belirtili nesne hayır. Yüklem bile yazılmamış orada. Belirtili nesneyle başladığı için zaten Bursa ve Denizli'ye gitti. Bakıyorum sıkıntı yaratacak bir şey var mı diye. Ceyhan'da sıkıntı yaratmıyor. Çünkü orada belirtisiz nesneden önce zarf tümleci, öncesinde belirtili nesne var. Şurası sıkıntı yaratmıyor. Çünkü dolaylı tümleçle devam etmeli özneden sonra. Tamamdır, doğru cevap kesinlikle Edirne'dir. Haydi devam edelim. Evet, geldik cümle çeşitleri sorusuna. Çok güzel oldu bence karma soru çözümü. Güzel gidiyor. Yani şöyle güzel oldu. Yazım kurallarına bugün başlasaydık eğer güzel denk geldi. Yani ona iyi ki baktık. Yarın pazar sonuçta bir gün ara vereceğiz. Sonra tekrar kaldığımız yer, yani ne soru çözebileceksiniz ne böyle arada bir hazırlık. Yani tam bir hazırlık yapamayacaksınız açıkçası yazım kurallarına. O yüzden pazartesi günü başlarız güzelce yazım kurallarına. Çünkü ilk videomuzda ki'nin yazımı var, D'nin yazımı var, işte satır sonu bölmesi var, düzeltme işareti var, şapka dediğimiz büyük harflerin yazımı var. Yani ilk videomuz 1,5-2 saat yakın bir video. İkinci videomuzda bitişik ayrı yazımlar içeriyor. En az bir 35-40 dakikada o. Yani nereden baksanız 2,5-3 saatlik bir toplam video bizi bekliyor. O yüzden pazar günü araya sokmak istemedik. Bugün güzel bir soru çözümüyle taçlandırmak istedik şu ana kadar yaptıklarımızı. Hangisi yanlıştır diyor, inşallah çok faydalı olmuştur. Peki. Konu anlatımlarında sınav odaklı bir anlatım tercih etmeniz, sık sık dikkatlere, uyarılara yer vermeniz, sınavda klasik konu anlatımlarının çok çok dışında sorular geldiğinde kolaylık sağlar. Şimdi kolaylık sağlamak diyor. Sağlamak fiildir. Bu bir kere fiil cümlesidir. Bu doğru. Yanlıştır arıyoruz. Bu doğru.
Onun dışında şöyle sıralı cümle mi ona bir bakalım. Şöyle şöyle yapmanız, şunu şunu görmeniz. Bir şeyleri sıralıyor evet ama cümleleri sıralamıyor değil mi? Yani şunu şunu yapmanız, bunu yapmanız, şunu şunu görmeniz, şunu şunu söylemeniz. Hep böyle bir şeyler sıralanıyor. Ama onlar cümle değil. Doğal olarak sıralı cümle olduğunu söylemek zor. Biraz beklesin B seçeneği. Yanlış cümlecik. Yanlış cümlecik evet. Evet, yanlış cümlecik ifadesiyle artık soru çözümünün sonuna geldiğini anlıyor. Yan cümlecik abi, Ceyhan yan cümlecik vardır diyor. Yan cümlecik neydi hocam? Fiilimsi olan kısımdı. Hemen bunu bir yazalım şöyle güzelce. Fiilimsi olan kısım diyor. Hemen baktım şöyle bir etrafa, ekrana geldiğinde, dığında, diğinde zarf fiil süper. Girişik birleşik cümledir diyor. Fiilimsi varsa yani cümlecik varsa girişik birleşik cümledir. Kurallı cümledir demiş. Evet, yüklemimiz sonda. O zaman doğru cevabımız kesinlikle Bursa. Yani hocam biz bu sorudan şunu kazanıyoruz. Yani virgüllerle bir şeylerin sıralanmış olması her zaman sıralı cümle olacağı anlamına gelmez. Bazen eş görevli sözcükleri vesaireleri de sıralamak adına virgül kullanmak mümkün. Lafı uzatmaya gerek yok. Güzel sorulardı, sağlam sorulardı. İnşallah size çok şey katmıştır. Yarın pazar şöyle güzel bir tekrar yapın. Pazar günlerini kesinlikle 100 örneğe ayırın arkadaşlar. Bunu sık sık vurguluyorum. 100 örnek serilerine ayırın pazar günlerinizi. Dinlenmenizi aktif dinlenme şeklinde yapın. Çünkü zaten bugüne kadar geldiyseniz yani 15-16 gün neyse geride bıraktıysak, beraber artık bu yola girdiysek bundan sonra çok da böyle ara vermemek lazım. Hazır kaptırmışken çünkü Temmuz'da başlamak çok büyük bir psikoloji istiyor. Çok sağlam bir psikoloji istiyor. Çünkü önümüzde oldukça uzun bir süreç var. Sağlam bir süreç var ama bir dakika da geçiyor, bir saniyede geçiyor. Bir bakıyorsun işte öyle uzun süre değilmiş diyorsun değil mi? Yani şu an baktığın zaman daha bismillah hocam Temmuz'dayız diyorsun. Emin olun okullar açıldığı zaman Eylül'ün 8'i 9'u neyse okullar açıldığı an bir panik başlıyor. Çünkü bir anda herkes bu işin içerisine girmeye başlayacak Eylül'de arkadaşlar. Herkes Eylül'de çalışmaya başlayacak. İyi ya da kötü. Çok ya da az bir şekilde Eylül'den değil mi herkes bir bismillah diyor. Ama siz o bismillah'ı daha önceden demiş olacaksınız. Farkınız bu olacak. İnanılmaz bir psikoloji olacak. İnanılmaz bir rahatlık olacak. Diyeceksiniz ki ben Türkçeyi, matematiği tam bu Ağustos'ta bitirdim hocam. Ben bitirdim, temelimi attım, sağlam bir şekilde başlıyorum diyeceksin inşallah. O yüzden kampı son ana kadar takip etmeyi unutmayınız. Tamam, çok çok önemli. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımız 2 milyona doğru gidiyor. Güzel bir hikaye başladık birlikte. Bu hikayeyi inşallah birlikte sürdüreceğiz, yazmaya devam edeceğiz. 2019 gibi kanalı açtık. 19, 20, 21, 22, 23, 24 yani 25 diyelim haydi. 6-7 yıllık süre içerisinde inanılmaz bir gelişim kat ettik. Sizler sayesinde arkadaşlar. İnşallah 2 milyon yapıp şöyle çılgın bir kutlamada yapacağız. 2 milyonda da inanılmaz bir sürprizim var. Onu da yakın zamanda söyleyeceğim. Bayağı içimde tutamayacağım artık. Onu da söyleyeceğim inşallah yakın zamanda. Kampımız güzel gidiyor. Kampı takip etmeyi unutmayın. Uygulama yapmayı unutmayın. Lütfen her konu bitimi sonrası bir uygulama videosu izleyin kanaldan. Çok önemli bu. Yani cümlenin ögeleri uygulama Rüştü Hoca mutlaka yazın arkadaşlar. Sözcükte yapı uygulama mutlaka yazın. Ses bilgisi uygulama, yüz örnek kesinlikle yazın. Bunları yaptığınız müddetçe geçtiğimiz konularda içimiz rahat edecek. Çünkü biz zaten fazlaca konu anlatımını yapıyoruz, soru çözümünü falan yapıyoruz ama konu biter bitmez test çözmek risklidir, sıkıntılıdır. Şöyle bir ön yargı oluşturur. Ben Azıcık zorlandığınız zaman ben bu konuyu yapamıyorum ya da bu konuyu dinledim, anladım, her şey yolunda ama yapamıyorum. Çok iyi biliyorum ama yapamıyorum. Konuyu hallediyorum ama test çözemiyorum gibi bir ön yargı oluşturuyor. Sonra bunu öğrenci kopyala yapıştırla bütün konulara aktarıyor. Ondan sonra ver elini sıkıntılı süreçler. O yüzden lütfen acele etmeyin. Anlayamadığınız, yapamadığınız konular olduğu zaman şunu düşünün. Ya bu konu benden zaman istiyor abi, bu kadar. Demek ki bu konu hemen böyle 2 günde bitecek bir konu değil. Demek ki bu konu hemen böyle bir video ile oturacak bir konu değil. Zaman istiyor benden. O zaman ne yapıyoruz? Bol bol uygulama, bol bol uygulama. Acele etmeyin. Yapamayacağınız başlık yok arkadaşlar Türkçe'de. Yani şu konuyu arkadaşlar anlarsınız ama yapamayabilirsiniz diyeceğim bir tane konu yok. Matematikte olabilir, geometride olabilir, fizikte, kimyada, biyolojide, yani sayısal derslere saygı duyarım, olabilir. Bazı konular vardır hocam vallahi şu katı cisimler ben de otur diyebilirsin, saygı duyarım. Ya da olasılık hocam ben de hiç saygı duyarım. Olmaz da inşallah. Olabilir, saygı duyarım ama Türkçe'de böyle bir şeye saygı duyulamaz hocam. Böyle bir şey yok, mümkün değil. Yani Türkçe'de hocam şu konu vallahi bende hiç oturmuyor. Böyle bir şey yok, onu söyleyeyim. O yüzden bütün konuları yapabileceğinizi ama her konunun kendine özgü bir zamanı, süreci olduğunu da unutmayın, olur mu? Çok uzattım. Kendinize çok iyi bakın. Pazartesi günü inşallah yazım kurallarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.